İlk düdük çaldı. Ajax karşılaşmaya başlıyor. Daley Blind. Güzel bir pas. Ebecilio. Ebecilio'nun ortası ceza alanına. Gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Top ağlarda bir sıfır öne geçiyor Ajax. Demy de Zeeuw'un golü. Golün gelişimi tekrar ekrana yansıyor. Ebecilio'nun ortası, De Zeeuw'un golü. Ajax bir, A Z Alkmaar sıfır. Sol kanatta Ebecilio. Bir çalım Ebecilio'dan. Ebecilio ortaya dönüyor. De Zeeuw. Top hala De Zeeuw'da, ceza alanında tehlike. De Jong son anda Klavan. Alvarado müthiş bir karambol. Son vuruş ve gol. Skor iki sıfıra geliyor değerli futbol severler. Siem De Jong attı. Skor iki sıfır oldu. Golün gelişimi tekrar görüntüye geliyor. Burada De Jong, klas bir hareket. Süleymani, Alvarado yumrukluyor topu. Son vuruş De Jong'dan geliyor. Moisander top kaybı. Ajax üçüncü golü bulabilir. Ebecilio baktı kaleye. Şut yerden ve gol. Ebecilio, Ebecilio. Golün girişimi tekrar görüntüde. Çok klas bir pas. Sonrasında De Jong Ebecilio'ya bırakıyor. Uzak köşeyi çok iyi görüyor Ebecilio. Direğe çarpan top filelere böyle gidiyor. Bir başka açı. Gol tekrar görüntüde. Cvitanic. Anita sağda boşluk. Şimdi kapattılar orayı. Nefis bir pas. Duvar pası. Anita'nın plasesi ve top ağlara gidiyor. Dördüncü golü Anita kaydediyor Ajax adına. Anita golü attı. Skor dört sıfır oldu. Cvitanic'te duvar pası. Sonrasında Anita'nın plasesi. Top ağlara gidiyor. Ve maçın hakemi Kevin Blom doksan dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor değerli futbol severler. Amsterdam Arena stadında Ajax A Z Alkmaar'ı dört sıfırlık farklı bir skorla mağlup ediyor.